Bu metinde anıt ağaçlar ile ilgili aşağıdakilerden hangisine değinilmemiştir? A. Kalıcı olabilme koşullarına, B. Belirlenmesinde kullanılan ölçütlere, C. Taşıdıkları öneme, D. Toplumsal geçmişe tanıklık ettiklerine. Bakalım hangisine değinilmemiş? Metni okumalıyız. Bazı ağaçlar vardır ki zamana direnmiş, yüzlerce yıl ayakta kalmıştır. Bunlara anıt ağaçlar diyoruz. Anıt ağaçlar kültürel ve tarihsel açıdan birer belge niteliğindedir. Her ağacın korunması önemlidir ama anıt ağaçların korunması doğal miras olarak gelecek nesillere bırakılması açısından ayrı bir önem taşır. Bir ağacın anıt ağaç olarak belirlenmesinde bazı özellikler aranır ve ağaçlar buna göre adlandırılır dedi. Şimdi bakalım hangisine değinilmemiş? Boyutsal anıt ağaçlar dedi. Bu ağaçlarda yaş, boy, gövde çapı gibi boyutsal özellikler dikkate alınır. Boyutsal anıt ağaçların geçmişle günümüz, günümüzle gelecek arasında köprü kurabilmesi için en az yüz yaşında olması gerekir dedi. Şimdi burada belirlenmesindeki ölçütlerden bahsetmeye başladı. B'yi eledim. Tarihi anıt ağaçlar dedi. Tarihi bir olaya tanıklık etmiş olan ağaçlardır. Güzel. Folklorik anıt ağaçlar, halkın binlerce yılı bulan gelenek ve göreneklerinin dönemsel olarak da olsa civarında yaşatıldığı ağaçlardır. Bu ağaçların yörede yaşayan, yaşanan çok üzücü ya da sevindirici bir olaya tanıklık ettiği için halk arasında özel bir yeri vardır dedi. Şimdi bakın taşıdıkları önemden de yer yer bahsetmeye başladı. C'yi de eledim. Mistik anıt ağaçlar dedi. Dini bir inanışa e, inanışla yöre halkı tarafından yüceltilmiş olan ağaçlardır diyor. Şimdi bu ölçütlerin e, genelinde zaten toplumsal geçmişe tanıklık ettiklerini de görebiliyorum. D'yi de eledim. Buna da değindi ama bu ağaçların kalıcı olabilme koşullarından herhangi bir yerde bahsetti mi? Hayır, bahsetmedi. O zaman bu soru için cevabımız Adana olacak. Çünkü ben hangisine değinilmemiştir onu arıyorum arkadaşlar. Cevap Adana. Bu metne göre öyküsünde sözü edilen çınar ağacı hangi anıt ağaç türüne örnek gösterilebilir dedi. Şimdi bakalım. Atatürk'ün Yalova'da kaldığı köşkün yanındaki çınar ağacı çok büyümüştür. Dalları binaya zarar vermeye başlayan ağacın budanması gerektiği düşünülür. Atatürk o zaman tarihe geçen şu emri verir. Ağacı kesmeyin, köşkü yürütün. Sonuç olarak bin dokuz yüz otuz yılında binanın temeli kazılır, raylar döşenir ve bina dört nokta sekiz metre yürütülür. Çınar ağacı da özgürce büyümeye devam eder.
Şimdi yukarıdaki ölçütleri okuyalım arkadaşlar. Ee, anıtsal ağaç, anıt ağaç olmak için kullanılan, belirlenen ölçütlerde bakalım bunlardan hangisinin içerisine girecek bu Atatürk öyküsünde anlatılan ağaç. Boyutsal anıt ağaçlar. Bu ağaçlarda yaş, boy, gövde çapı gibi boyutsal özellikler dikkate alınır. Boyutsal anıt ağaçların geçmişle günümüz, günümüzle gelecek arasında köprü kurabilmesi için en az yüz yaşında olması gerekir dedi. Diğerine geldim. Tarihi anıt ağaçlar, tarihi bir olaya tanıklık etmiş olan ağaçlardır dedi. Diğerine geldim. Folklorik anıt ağaçlar, halkın binlerce yılı bulan gelenek ve göreneklerinin dönemsel olarak da olsa civarında yaşatıldığı ağaçlardır. Bu ağaçların yörede yaşanan çok üzücü ya da sevindirici bir olaya tanıklık ettiği için halk arasında özel bir yeri vardır. Mistik anıt ağaçlar dedi. Dini bir inanışla yöre halkı tarafından yüceltilmiş olan ağaçlardır dedi. Şimdi burada arkadaşlar bu öyküde tarihe tanıklık etmiş bir ağaç söz konusu. Tarihi bir olay yaşanmış. Atatürk tarihi bir emir vermiş o noktada. Ağacın dallarını kesmeyin. E, neyi yürütün dedi? Köşkü yürütün dedi. Dolayısıyla anıt ağaç türlerinden hangisine örnek gösterilebilir? Tarihi anıt ağaçlar türüne örnek gösterilebilir. O zaman cevabım bu soru için Bursa şıkkı arkadaşlar. Aşağıdakilerden hangisi bu metinlerde anlatılan hayvanlarda ortaktır dedi. A. Kendilerine ait bölgeyi işaretlemek için koku yayma. B. Gözden uzak bölgelerde saklanarak yaşama. C. Zorunlu kalmadıkça saldıran, e, saldırıdan uzak durma. D. Savunma taktiği olarak vücut sıvısı kullanma. Şimdi bakalım. Birinciye baktım. Birinci metinde bombardıman böceği dedi. Adından belli. Ona fazlaca yaklaşan her canlı aynı zamanda tehlikeli bir kimyasal olan pis bir koku bombardımanına maruz kalır. Karnından püskürttüğü bu içerik iki farklı kimyasal içeriyor. Hidrokinon ve oksijenli su. Demek ki bir sıvı püskürtüyor. Korktuğu anda bu iki kimyasal özel enzimler tarafından bir araya getirilip yüz santigrat derecelik muazzam bir sıcaklıkta reaksiyona sokuluyor ve ortaya iğrenç kokan bir sıvıyla birlikte bir miktarda gaz çıkıyor. Bunu üzerine püskürttüğü böceklerin yaşama şansı yok. İnsanlar için bile zararlı. Öldürücü olmasa da ciltte tahrişe ve acı hissine yol açıyor dedi. İkinci metne geldim. Kokarca dedi.
Çevresindeki avcılara oranla çok yavaş kalan kokarcalar saldırı altındayken kaçıp kurtulma şansları olmadığı için kendilerini koku bombasıyla koruyor. Kokuya sebep olan şey kükürtlü kimyasallardan oluşan bir karışım. Bunu üç metre öteye kadar püskürtebildiği için etkisi de neredeyse iki kilometre çapında geniş bir alana oldukça yoğun bir etki göstererek yayılır. Zorunlu kalmadıkça bu kokuyu kullanmıyor kokarca. Çünkü vücutlarında biriken toplam kimyasal miktarı en fazla beş defa püskürtülebilecek kadar az. Tükendiğinde bir haftada ancak birikiyor dedi. Şimdi burada püskürttüğü için arkadaşlar pis kokulu bir şey püskürtüyor dedim. Ee, bu püskürttüğü şey ikisinde de nedir? Vücut sıvılarıdır. Dolayısıyla cevabım D olacak gibi duruyor. A şıkkında kendilerine ait bölgeyi işaretlemek için koku yayma dedi. İkisi için de bunu söylemedi. Eledim. B. Gözden uzak bölgelerde saklanarak yaşama. Bundan da bahsetmedi. C. Zorunlu kalmadıkça saldırıdan uzak durma. Zaten saldırı yapıyorlar demiyor. Kendilerini koruyorlar diyor. Dolayısıyla bunu da eledim. D. Savunma taktiği olarak vücut sıvısı kullanma. Evet, ikisi de vücudundan bazı sıvılar salgılayarak düşmanlarını ne yapıyor? Püskürtmeyi hedefliyor arkadaşlar. Kendini tehlikeden korumaya çalışıyor. Şurada e, birinci metinde kesinlikle sıvı olduğu anlaşılıyor. İkinci metinde de kükürtlü kimyasallar derken ben bunun bir vücut sıvısı olduğunu anlayabiliyorum. Dolayısıyla ikisi için de savunma taktiği olarak vücut sıvısı kullanma ortaktır diyebilirim. Cevabım Denizli. Bu metinde sözü edilen maddeyi bulmak için yapılan yoğun çalışmaların amacı aşağıdakilerden hangisi olabilir? Şimdi şıklara bakalım. A. Atık gıdaları kullanılabilir hale getirmek. B. Yiyecekleri katkı maddelerinden ayıklamak. C. Dünyadaki plastik kirliliğini azaltmak. D. Kullanat anlayışını yaygınlaştırmak. Okuyalım. Yapılan yoğun çalışmalar sonucunda bulunan yeni bir tür biyoplastik Londra Tasarım Festivali'nde tanıtıldı. Mısır nişastası, şeker ve yemeklik yağdan üretilen tamamen doğal bu maddeyi balıklar bile yiyebiliyor. Plastik benzeri bu dayanıklı ve doğada çözünebilir maddeye farklı tekniklerle şekil verilebiliyor. Bu maddeden yapılan ürünler on beş yıl boyunca sağlam kalabiliyor ve yüz derece üzerindeki sıcaklıklara dayanabiliyor. Pipet, tabak, poşet, su şişesi gibi tek kullanımlık plastik ürünlerin üretiminde bu maddenin kullanılmasının çevre kirliliğini önemli ölçüde azaltacağı düşünülüyor. Şimdi burada Ee, dünyadaki çevre kirliliğini azaltmak amaçlanmış diyebilirim. Ee, bu maddeyi bulmak için yapılan yoğun çalışmaların amacı dünyadaki plastik kirliliğini azaltmaktır. O yüzden cevabım C. Atık gıdalarla alakalı bir şey söylemedi. A'yı eledim. A'yı eledim. Yiyeceklerdeki katkı maddelerinden bahsetmedi. B'yi eledim. Kullanat anlayışını yaygınlaştırmak olamaz zaten D'deki gibi. Çünkü bunun tam tersi bir anlayış. E bu yüzden D'yi de eledim. Cevabım kesin olarak C şıkkıdır.